Bakın evin dışı Kozluca Mahallesi burası. Şimdi restorasyon yapılmış.
O, onlar bir saat elli senelik vardır. Fazla değilse.
Klasik Antep evi burası. Taş yapı. Bakın burada bir mutfağı burası. Karşıda ocaklık falan var. Ahşap. Bakın taşları. Şimdi <clears throat> şurada evin altında iki buraya kabaltı da diyorlar. Tahmin ediyorum hayvan falan içinde yapmış olabilirler buraları.
Ama bunu bunu böyle bağlamak lazım.
Şimdi bu burası da bir büyük oda.
Değil mi abi? Düz bağlamak lazım.
Bakın çok epey, belki de kırk senedir oturulmamış. O direkleri falan sağlam.
Şey de var. Öyle bir şey olduğunda olduğu zaman bağlayacak.
Tabii bakım yapılması lazım. Çok güzel bir park yeri falan da yakın. Kafe olabilir. Buradan da yukarıya çıkılır. Şurada bir yukarıya çıkacak bir yer olması lazım ama iptal etmişler.
Ya burada para harcarsan burada para harcarsan burada sınır olmaz.
Buradan da bitişik odaya geçilir. Burası yatak odası tarzı bir şey.
Sınır olmaz. Abi bir gariban adam der ki elli kağıt para harcarım.
Ya da işte misafir odası diyelim.
Ondan sonra zaten başını
Güzel bir butik otel olabilir.
girer oturur yani.
Kültür Bakanlığı
Böyle iki hafta iki hafta diyorsun.
bu tip şeylere destek veriyor Antep'te. Karşıda tuvalet var. Taş binalar buralar. Bizim bir müşterimizin, arkadaşımızın.
Yani gücü olmayan adam için iyi.
Ya Kemal işte. Bakalım.